Evet arkadaşlar, geçen videoda e, baş ağrıları serisi yarım kalmıştı. Yarım bırakmıştık daha doğrusu. Şimdi yine devam ediyoruz aynı konuyla, aynı konu başlığıyla. Bir diğer e, kaynaklarda denk geldiğimiz e, ürün kabak yağı. Kabak yağı baş ağrısına ve sersemliğe iyi gelir. Bunu da e, video müfredatına almamın sebebi açıkçası e, sersemliğin e, hususiyetle belirtilmesi. Bu da e, nasıl değerlendirilebilir? E, işte mesela iyi uyuyamamak veya lodos gibi bazı havalarda e, başta bir sersemlik hissi olabiliyor. Bu tarz durumlarda kabak yağı değerlendirilebilir. E, tabii bu hangi kabak diye sorduğumuz zaman orası e, değişik bir soru oluyor. Çünkü yemeklik kabak, bal kabağı vesaire çeşitleri var. E, muhtemelen e, normal kabaktan. Hatta ben şey düşünüyorum, yani kabak çekirdeği yağı da olabilir. Çünkü genelde çek-, meyve, sebzelerin kendi yağlarından ziyade çekirdeklerinin yağları e, daha etkili oluyor. Bunu iki şekilde düşünebiliriz. Yani ya kabak yağı olarak düşüneceğiz ya da kabak çekirdeği yağı olarak düşüneceğiz. Ben çekirdeğinin yağının olduğunu daha makul buluyorum. Tabii saha çalışmaları yaparız, deneriz. Ee, ona göre aldığımız sonuçları da yine sizlerle burada paylaşırız. Defne yağı. Şimdi defne yağını da notlarımın arasına almamın sebebi yarım ve tam baş ağrısına iyi gelir şeklinde kaynakta geçmesi. E, kaynaklarda bu şekilde geçiyor. Yarım baş ağrısı da e, genelde benim bildiğim kadarıyla, gördüğüm kadarıyla migren gibi kronik baş ağrılarında e, ortaya çıkan bir baş ağrısı türü. E, bundan dolayı e, mühim buldum defne yağı notunu. E, yarım baş ağrısı ve tam baş ağrısına iyi gelir şekilde e, şeyde bırakılmış. E, kaynaklarda bu şekilde geçiyor. E, migrene karşı kullanılabilecek bir ürün olduğunu düşünüyorum. Bunu da yaptığımız denemelerle e, ortaya çıkartırız. E, bu yağların nasıl uygulandığına dair videoların başında bahsetmiştim ilk videolarda. Hepsinin aynı metodolojiyle uygulayabiliriz. <clears throat> Sinameki. Sinameki de <clears throat> e, aslında bir kaynakta şu şekilde geçiyor.
Eski baş ağrısı anlamında geçiyor. Eski baş ağrısını e, baktığımız zaman yani sadece eski baş ağrısı şeklinde not düşülmüş. Bunun da ben e, kronik, yani kendini tekrarlayan ya da e, aynı şekilde aynı yerde sürekli olarak ortaya çıkan ağrılarda sinamekinin e, iyi geleceğini iddia ettiğini düşünüyorum. Tabii şu anda sinamekinin pek çok kullanım şekli var ama piyasada bulabileceğimiz en rahat şey çay kullanımı şeklinde. Bu çayları da tabii her gün her gün bir yıl boyunca içmek, tüketmek doğru değil. Kürler şeklinde e, tüketmek lazım. E, onu da ilerleyen videolarda e, not düşeriz. Yani nasıl bir ayda kaç gün içilebilir vesaire. E, o konuyla da ilgili bilgi paylaşımı yaparız inşallah. Bu da ben bunu da aslında e, menekşe yağı burun için diye not almışım. Ama bu şey, e, bu menekşe yağının buruna damlatılması aynı zamanda dimak, yani başla ilgili bölümlerde de yer alıyor. E, burun içi kuruluğu giderdiği gibi e, ezber gücüne de iyi geldiği söyleniyor. Bu menekşe yağının buruna damlatılmasının kaynaklarda e, dimak baş bölümünde yer almasının sebebinin e, şöyle olduğunu düşünüyorum. Demek ki burun içi kuruluk da e, hususi bir baş ağrısına sebep olabilecek bir etmen olabilir. E, bu da önemli bir şey. Yani sadece burun içi burnum kuruyor deyip geçmemek lazım. Belki de e, hem burun içi kuruluğu hem de bir takım baş ağrısı varsa e, bunu birlikte ele almak lazım. Belki de burun içi kuruluk e, giderildiği takdirde baş ağrısı da giderilir. Ayrıca ilginç bir not olarak e, ezber gücüne de iyi geleceği söylenmiş. Ama bilmiyorum tabii bu şimdi burun damlası olduğu için e, harici uygulamadan, yani yağın vücuda sürülmesinden daha kuvvetli bir şey olur. Çok dikkatli olmak lazım. E, denemeler yapmak lazım. E, bir anda bu rahatsızlığı, bir takım rahatsızlıkların da ortaya çıkmasına sebep olabilir. E, hemen peşinen e, hareket etmemek lazım. Sadece notlarımda gördüğüm ilginç bir mevzu olduğu için e, belirtiyorum. Hani direkt benim burnumun içi kuruyor, menekşe yağı kullanayım gibi hareket etmek yerine burun içi kuru, kuruluk, kuruluğunuz varsa ve baş ağrınız varsa bunun birlikte ele alınabileceğini ve bir tanesinin kaldırıldığı takdirde diğerinin de ortadan kalkacağını vurgulamak için bu maddeye yer verdim. E, direkt bu formülü uygulayacak, uygulayacak arkadaşları da e, olumsuz ortaya çıkabilecek sonuçlara karşı uyarmak istiyorum. Evet, bir sonraki bölümde sivilcelerden devam ederiz. E,